What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business. Not because they wanna do it, just because.
Bu tepeye çıkılıyor mu?
Jip falan olsa çıkar da senin araban.
Bak bak bak. Sonradan sinyal ver. Ya bu özellikle taksiciler, minibüsçüler, otobüsçüler. Yani bunlara dikkat edin motor sürüyorsanız. Ya bunlar genç insanlar.
Kasap seviyorum aşkı.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Kamera var, kamera çekiyor. Şerefsiz. Ya böyle insanları çıldırtıyorlar ya. Sinyal vermeden giriyorlar. Artık bir şey diyemiyorum. Alıştım. Öyle söyleyeyim. Yani beni gördüğü halde. Hızım biraz daha yüksek olsaydı büyük ihtimal vuracaktı arkadaşlar. Yani normal gitmek varken kırmızı ışık zaten yanıyor. Yani acelen ne? Acelen ne? Yani kırmızı ışıktasın zaten. Ben anlam veremiyorum. Siz anlam verebiliyorsanız yorum yaparsınız. Buraya gideceğiz.
Baba merhaba.
Bunun için
Düşmen gerekiyordur belki de daha.
kaldırım varken orada yürümek ne bileyim. Zevk meselesi galiba.
Ben de bundan keyif alıyorum.